Stuttering Arena grubundan bir kişi kullandığı anda akıcı olduğunu ama kullanmayınca tekrar eski konuşmasına geri döndüğünü söyledi. Faydası nedir? L-theanine yeşil çayda bulunan bir aminoasittir. L-theanine kan-beyin bariyerini geçer ve anksiyolitik ve sakinleştirici etkiler sağlamak için inhibitör nörotransmitterleri, seçici serotonin ve dopamini modüle etme yeteneğine sahiptir. L-theanine, alfa beyin dalgası aktivitesindeki değişikliklerden dolayı biliş ve seçici dikkati artırabilir. Son olarak, glutamat reseptörlerine seçici olarak bağlanma yeteneği, nöroprotektif etkiler de sağlayabilir. Gevşemeyi desteklemenin yanı sıra, L-theanine'nin stres hormonlarından etkilenen bilişsel işlevi stabilize ettiği gösterilmiştir. Daha spesifik olarak, L-theanine, yükseltildiğinde mekansal öğrenmeyi ve bellek oluşumunu engelleyebilen kortikosteron seviyelerini azaltır. Diğer araştırmacılar, anksiyete olan insanlarda L-theanine'in dikkat süresini ve reaksiyon süresini geliştirdiğini göstermiştir. Kafeinle alınan L-theanine, görevler arasında hareket ederken görsel bilgi işlemeyi ve doğruluğu geliştirdi. Dikkat ve odaklanmayı teşvik etme kabiliyeti göz önüne alındığında, L-theanine'in ayrıca uyku süresini ve uyku kalitesini iyileştirdiği bulunmuştur. Sakinleştirici olarak hareket etmek yerine, L-theanine, kaygıyı azaltarak ve rahatlamayı teşvik ederek daha iyi dinlenmeyi teşvik etmek için çalışır. L-theanine'in şizofreni hastalarında görülen faydaları destekleyen glutamaterik konsantrasyonları stabilize etme yeteneği olabilir. Çalışmalar, antipsikotik tedavi ile birlikte L-theanine'in uykuyu iyileştirdiğini ve kaygıyı hafiflettiğini gösterdi. Majör depresif bozukluğu olan hastalarda, anksiyete ve depresyon semptomlarını iyileştirdi ve uyku kalitesi ve bilişsel işlev geliştirdi.